İtiraf ediyorum sana itiraf. Başladı yaralı aşklara tadilat. Masumum, dışarıdan daha masumum. Maalesef bunun için sana mecburum. Yüksek uçan kuşun yüreği sarhoşun acı çeker gibi kölesi olmuşum. Kavga edenlere, bana küsenlere, yüreği çark edip geri dönenlere, affet diyen kim, ez geç diyen kim, aşktan çeken kim benim kadar. Ölene kadar aşık olamazsın. Birisi çıkar onu anlayamazsın. Sen o tür oyunlara katlanamazsın. Senin bir kalbin var. Hadi diyelim biri çok deli sevdi. Senin için her şeyi, her şeyi verdi. Ya bir gün olur sana bel kıvırırsa, binlerce dansöz var.